Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız. Modelimin yapımına geçiyorum. 2 zincir çekiyorum. Milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam 3 kez çıkarıyorum. Tekrar milimin üzerine ipimi 2 kez aldım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam 4 kez çıkarıyorum. Tekrar milimin üzerine ipimi 3 kez aldım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam 5 kez çıkarıyorum. Milimin üzerine ipimi 4 kez aldım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam 6 kez çıkarıyorum. Bu şekilde toplam 4 trabzan yaptım arkadaşlar. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Ve aynı zincirli yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Yaprağımı bu şekilde tamamladım. Tekrar dibine 15 zincir çekiyorum. Tekrar aynı zincirli yuvaya bir sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Dibindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Tekrar 3 zincir, bir sık iğne, 3 zincir, bir sık iğne. Toplamda 3 zincir çekerek 5 zincirli yuva oluşturuyorum arkadaşlar. 4. zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar 3 zincir, bir sık iğne, 5. yuvamı da oluşturdum. 4 zincir çekiyorum ve tersini çevirip arada bir yuva bırakarak ikinci zincirli yuvama bir sık iğne yaptım. Tekrar 8 zincir çekiyorum. Yaprağımın dibine yapmış olduğum zincirli yuvanın üzerine bir sık iğne yaparak birleştirdim. Tekrar 6 zincir çekiyorum ve ön kısmını çevirdim.
Tepede yapmış olduğum sık iğnenin içine batarak zincirli yuvamı tamamladım. Tekrar 8 zincir çektim. Aynı yapmış olduğum zincirli yuvanın içine bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Tekrar 2 zincir çektim. Milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden 3 kez çıkarıyorum. Milimin üzerine ipimi 2 kez sardım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam 4 kez çıkardım. Tekrar milimin üzerine ipimi 3 kez aldım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam 5 kez, toplam 4 kez çıkarıyorum. Tekrar milimin üzerine ipimi 4 kez aldım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam 6 kez çıkarıyorum. Toplamda 4 trabzan yaptım. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Ve aynı zincirli yuvaya batarak bir sık iğne yapıyorum. Yaprağımı oluşturdum arkadaşlar. Dibine 15 zincir çekiyorum. 15 zincir çektim. Tekrar aynı zincirli yuvaya batıp bir sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekip dibindeki zincirli yuvama bir sık iğne yaptım. İlk zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar 3 zincir ve dibindeki zincirli yuvaya batıp bir sık iğne yaptım. İkinci zincirli yuvamı oluşturmuş oldum. Dibine aynı şekilde 3 yuva daha oluşturuyorum. 3 zincir çekerek.
3 zincir çekerek toplamda 5 yuva oluşturdum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Ve tersini çevirip arada bir zincirli yuva bırakarak ikinciye bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 8 zincir çekiyorum. Ve yaprağımın dibine yapmış olduğum zincirli yuvanın tepesine bir sık iğne yaparak ipimi birleştiriyorum. Tekrar 6 zincir çekiyorum. Ve ön kısmını çevirdim. Tepesindeki sık iğneye battım ve tepesinde bir zincirli yuva oluşturdum arkadaşlar. Tekrar 8 zincir çekiyorum. Ve 4 zincir çekerek yapmış olduğum zincirli yuvama bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Tekrar 2 zincir çektim. Yuvamın içine aynı şekilde bir yaprak daha yapıyorum. Milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Batıp çıktım. Milimi ipimden 3 kez çıkardım. Tekrar 2 kez aldım. Yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden 4 kez çıkardım. 3 kez aldım. Yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam 5 kez çıkarıyorum. Tekrar üzerine 4 kez ipimi aldım. Yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam 6 kez çıkarıyorum. Ve 10 zincir çekiyorum. Tekrar aynı zincirli yuvaya bir sık iğne yaptım. Yaprağımı tamamladım. Bu şekilde alt yeşilini tamamlıyorum arkadaşlar. Yavru ağzımı ipimi aldım. Bir zincir çektim ve zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum. Tekrar ipimi uzatıp milimin üzerine ipimi bir kez aldım ve parmağımı üzerinde tutarak zincirli yuvama batıp çıktım. İpimi çektim. Parmağım bu şekilde üzerinde kalacak arkadaşlar. Tekrar milimin üzerine ipimi aldım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Tekrar üzerine aldım. Yuvama batıp çıktım. Bu şekilde içi dolana dek devam ediyorum.
Toplam 12 kez batıp çıktım. Tekrar parmağımı üzerinde tutarak ipimi köşe kısmında bırakarak milimi içinden geçirdim. Ve köşe kısmında bıraktığım ipimi bir sık iğne yaparak tamamladım. Üzerine 8 zincir çekiyorum. Ve tepedeki yuvamın içine bir sık iğne yaparak tamamladım. Tekrar 8 zincir çekiyorum. Ve bir sık iğne. İkinci zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar 8 zincir çektim ve aynı yuvaya bir sık iğne yaparak üçüncü zincirli yuvamı oluşturdum. Dibine 2 yuva daha oluşturuyorum. 8 zincir çekerek. Dördüncü yuvam oluştu ve son yuvamı yapıyorum. Tepesine 8 zincir çekerek toplamda 5 yuva oluşturdum arkadaşlar. Bir zincir çekerek fazla ipimi yapıyorum. Modelim bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben kamera arkasında diğer çiçeklerimi de aynı şekilde ekleyip geliyorum. Modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.